Selam arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Evet, bu kanarya ne yapıyor? Bu sorunun cevabını bilen var mı? Neden dünyaya tersten bakıyor? Baş aşağı kendini sarkıtmış tellerden. Akrobik hareketler mi yapıyor? Hayır. Peki kökeninde başka bir canlının genlerini mi taşıyor? Acaba yarasadan gelmiş olabilir mi bu hayvan? Hayır, o da değil. Görüntüdeki süt hollandis'in bakteriyel bir rahatsızlığı var. Bu hastalık omurilik soğanından kaynaklanıyor. Güvercinlerdeki sallabaşın bir türevi bu hastalık. Beyin ile omurilik bağlantı noktasındaki sinirlerin gerilip boşalmasından dolayı hayvan bu şekilde yaparak kendini rahatlatıyor. Evinizde beslediğiniz kanaryaların bu şekilde bir rahatsızlığa yakalanmamasını istiyorsanız bir kere kaliteli bir yem kullanacaksınız. Kanaryanızın suyunu her gün tazeleyeceksiniz. Her gün temiz su vereceksiniz ve kanaryanızın bulunduğu ortamlar nemli olmayacak. Havalandırmasına da dikkat edeceksiniz. Bu ahraç kanarya erkek bir kanarya ancak ağrıları olduğu için ne yazık ki ötemiyor. Bu böyle ne kadar devam eder bilmiyorum. Ben bakım için elimden geleni yapıyorum. Videonun sonuna yarışmada çektiğim Hollandislerle ilgili görüntüleri koyuyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın.